Eğer korku öğeleri, korku sesleri ve aniden çıkan unsurlar seni rahatsız ediyorsa bu videoyu izleme dostum. Ama eğer cesursan bizimle kal dostum.
I am the shadows.
Öncelikle herkese hayırlı cumalar kardeşim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte gece üçte yatağıma gelen biri var videosunu izleyeceğiz. Evet, gece üçte yatağıma gelen biri var deyince aklıma garip şeyler geliyor. Haklısın. Ama öyle değil. Paranormal açıdan söylüyorum. Tabii ki benim de gece üçte yatağıma siyahi uzun boylu bir adam geliyor ve sabunum yere düştü diyor. Bu ayrı bir... Hayır.
Sabunum düştü.
Bunu burada anlatmamalıydım. İşin şakası bir yana gerçekten osurtan bir videoyla karşınızdayım. İyi seyirler diliyorum. Bu ne birader? Ya bir çocuk kaybolmuş anladığım kadarıyla arkadaşlar. Yani polis yerine bunlar gidiyor oraya arkadaşlar anladığım kadarıyla.
I'm pregnant. I don't want to have his baby.
Oo.
Whose baby?
Ondan mı hamile kalmış o yaratıktan mı?
Ya bir sus be kardeşim, ben bitireyim ya.
Beni yıllarca burada tuttu.
My family is so worried about me.
Hamile bırakmış bir de. Bu ne birader böyle? Merhaba kardeşim benim.
What do you want?
Mikey diye birisi arkadaşlar bu evde bir sıkıntı olduğunu söylüyor.
Mikey sent him before going inside.
Bu videoyu gönderiyor sonrasında da.
Hello? Is anyone down here? Oh my god.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam baba.
Çalmaya çırpmaya gelmedik, zarar vermeye gelmedik.
Niyetimiz rahatsızlık vermek değil, çalıp çırpmak değildir.
Arkadaşlar Mikey'nin gönderdiği bir video üzerine yola çıkıyorlar şu anda. Daha sonrasında polise ve F B I'ye haber vermek yerine bunlar kendileri gidiyor. İşte bakalım orada bir şey var mı çözmek için gidiyorlar gizemi. Göreceğiz. Var mı bir şeyler göreceğiz. Ama var gibi bence. Tamam, varış noktanız tam sağda. İçeride kaybolan çocuklar falan varmış. Mikey öyle demiş.
Dude, this place is falling apart.
Dostum burası parçalanıyor.
You actually want to go in?
Dış çekim. Evin içi harbi berbat ha. Hani kurgu bile olsa uğraşılmış bir kurgu. O ne birader? Farenin kuyruğu mu o?
Dude, I think there's a snake in here.
Huh? Just come here. Let's go over here.
İç çekim gece on iki sıfır iki. Bayağı karanlık ya. Bedava yiyecek.
What? What is this place?
Çok çirkin ve kirli kıyafetler.
Let me put a camera over there.
Yerde bir gazete vardı. Orada kaybolan çocuklardan mı söz ediyor? Aynen bak. Üç kardeş kayıp. Bir tane de okul öğretmeni kayıpmış. Bedava yemek var. Yer miydiniz arkadaşlar? Ben yemezdim herhalde.
Bana ne?
Yani kocaman bir fare kapanına benzemiyor mu acı? İşte açıcı da gözükmüyor değil gibi. Biraz canım çekmedi değil, kabul etmeliyim.
Chester, what are you doing?
Ne salaksın Chester, ne yapıyorsun ya?
Don't touch that.
No, dude, I know what I'm doing.
Dude, what are you doing?
That thing almost took my arm!
Why did you touch that thing? Whatever, just get up. Let's go set up the cameras.
All right.
All right, let's set up some cameras.
Şimdi birazcık daha içeri geçiyorlar. Kameraları kuruyorlar, sistemleri ayarlıyorlar arkadaşlar. Yani şu an için her şey yolunda bence. Evin içi de gayet iyi gözüküyor. Şu bölgesi en azından.
Let's go in here.
Oo. Burası farenin odası galiba birader. Baksana şu koşturduğu şey olmalı.
Bro, what is that thing?
Dude, I think this is just like an exercise wheel or something. I've actually been meaning to get one of these. I'll show you. It's pretty cool. Dude, what's going on?
Fare dediği gibi bir şey yok kanka.
I think there's a tunnel here.
What?
Tünel mi?
Come on.
Girmeyin birader oraya. <laughs> Peynire baksana. <laughs> Ben giremezdim bu arada hayatta.
Let's go over here.
Happy Land.
Bro, look at that.
Mutlu diyar.
Happy Land?
Let's see what's in there.
Huh?
Ne oluyor kardeşim? Ne oluyor lan? Ha? Aha, ağlama sesi.
Do you hear that?
It's coming from over here.
Sandalyenin başında birisi bir şeyler içiyor ve o ağlayan kişileri izliyor sanırım. Bu gerçekten canice. Bundan keyif alıyor olmalı.
Oh, thank God. Sir, please. Please, you gotta get me out of here. Please. Please, help me. He's had me trapped here since I was ten years old.
Oo. on yaşından beri seni burada mı tutuyor ya?
Hurry! Before he gets back!
Wait. Who's he?
No, help me, please. You gotta save me. I'm pregnant.
Aha.
I don't want to have his baby. I don't want to have his baby.
İşte bu kadın hamile bırakmış.
Please.
What are you talking about? Whose baby?
Kanka neden bahsediyorsun?
Please.
Kurtarsana şu insanları artık.
He kept me in here for years.
Bu da var ya durmuş konuşuyor ya.
My family is so worried about me. Please.
Ailesi endişeleniyormuş. Kadın hamile bırakılmış burada. Adam yardım istiyor.
Just help me.
Hala bakıyorsun mal mal ya.
Quick. Unlock me. Oh, thank God. Yes. Get me out of here.
Do you hear that?
Please. <laughs> Let me out.
Hold on. I'll be right back.
No. Please. No, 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 please.
Yahu eline bir balta al. Gel şunların hepsini kır ya.
Please. Come back. No.
İnanamıyorum gerçekten. Gece saat bir tünel.
Bro, wait. It's coming from over here.
Come on.
Oy. Reise bak, spor yapıyor onun bunun çocuğu.
What is that thing?
Kaç tane ayağı var? Dört ayağı var. Oğlum kuyruğunu başka bir şey sandım.
I don't know.
Ödüm patladı anasını satayım ya. Kuyruğunu çok yanlış bir şey zannettim ya. Allah seni ne yapmasın.
It looks like a giant rat.
D bir fa... Tatlı aslında bak, tatlı aslında bir şey değil mi?
It sees us. We should leave.
Tatlı aslında.
But what about the people in cages?
We don't even know what that thing is. What's it doing now?
Eğer bir böceği görürsem korkarım.
Wait, he's gone. I'm getting out of here.
Ama orada geri göremezsem daha çok korkarım.
Wait, we can't leave them.
O mesele.
Chester. Chester. Wait, look.
Arkadaşı Chester arıyor. Diyeceğim Chester buradaymış.
What is it? He's back in his room. Let's just hide somewhere and watch this thing for a bit. Come on.
Hala bir şeyleri izlemenin derdindesin ya. Kurtarsana şu insanları. Çıkın gidin sonra polisi arayın, F B I'yi arayın. Fare odası ne ya? Rats room.
All right, so we're watching this thing in its room. It doesn't look like it's doing anything.
Wait, the T V's turning on.
What is he watching?
Oğlum bir şey açık değil ki, ne izleyebilir burada? Karıncalaşmayı izliyor.
It's just static.
Çok sinirlendi. Bir şey oldu, çok sinirlendi.
He's moving now.
Oh shit. Tipe bak, çok korkunç. <laughs>
He's getting on that wheel thing.
Televizyonda ne gördüm? Maç mı kaybetti? Ne oldu birader? Hangi takımı tutuyorsun?
Bro, look how it runs.
Reis susadı, şimdi suyunu içiyor. Afiyet olsun kardeşim benim.
It looks like he's drinking water.
Yarasın yarasın. Üç yudum da iç, elhamdülillah de bari birader. Reis spora devam ki. Ben şu anda bildiğin farenin yaşamını izliyorum. Yani gerçekten bunlar da durmuş onu izliyorlar. Reyneler orada, bir hamile kadın ölecek, çocuk doğacak. Aç televizyonu bir de şak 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 yap kardeşim.
Tövbe estağfirullah.
Dude, did that thing just go in the closet?
Dostum o şey az önce dolaba mı girdi?
Dude, it's gone.
Let's just wait.
Harekete geç, hala bekleyelim diyorsun ya.
Bro, look. He's back.
Bro, that's disgusting. What the hell is that thing doing? I can't watch this anymore. That thing's horrifying. I gotta get out of here.
Wait. Where are you going? Get back here. Chester? Chester?
How do I get out of here?
Şu anda koptular birbirlerinden. Chester çıkışı arıyor. Of.
What are those?
Oo, birisi var onu büyütmüş falan, bir değişik kafalara.
<laughs> Bu ne? Yapay zeka ile yapılmış o. <laughs> İlk başta onu büyütüyor, sonra e, sirke satıyor sanırım.
I think we came in from over there.
Bir şey diyeceğim, bu fare mi ya? İki tipi mi var oğlum? Bazen fareye benziyor, bazen başka bir şeye.
What was that?
Gözükmüyor ki bir şey.
It was probably nothing.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Bismillahirrahmanirrahim. Yürü git. Yürü git.
What?
Chester?
Oo. Chester'ı kaçırdı birader.
Chester? Chester!
Parker! Let me out!
Chester? Chester!
Hurry, you gotta get me out of here! You gotta get me out of here!
Oh my god, what happened to you?
Hurry, you gotta unlock me! You gotta unlock me! Help! Unlock me! What is it?
Ananı satayım.
What is it? What is it doing? Hurry, hurry, hurry!
What the f- Çalmaya çırpmaya gelmedik, zarar vermeye gelmedik. Aa, kurtardı, kurtardı.
Let's go.
Ulan hamile kadını kurtarsaydım.
Dude, it's locked.
Break it open!
Let's go.
Hemen geri dönmüşler arabaya birader. Ben ne anladım bu işten ya? Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer ki bu video yirmi dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz beğeniyi geçsin, Nova Prospect'in videolarını izleyeceğim. Hadi eyvallah kardeşim. Allah'a emanet olun, görüşürüz.